Merhaba arkadaşlar, ben Nuri Blog admini. Sizlere blogumda daha 2 saat öncesine kadar yeni blogger dersleri yayınlayacağımı belirtmiştim. Bu yeni blogger dersleri piyasada olan normal videolardan farklı olarak zaten piyasada toplu halde ders veren hiçbir blog veya site bulamadığım için ben bu blogları blogger derslerini hazırlamaya karar verdim. Ve hazırlamış olduğum dersler, blogger dersleri, Blogger'in yeni arayüzünde yapılabilecek işlemler içerecektir. Şimdi derslerimize başlamadan önce bu bölümümüzde bir giriş olarak düşündüm. Yani Blogger'e bir giriş yapacağız. Nedir, ne değildir, nasıl gelişti, neler eklendi şeklinde kısa bir, fazla vaktinizi de almayacağım, kısa bir bilgi vereceğim. Şimdi ilk olarak Blogger'in kurulduğu tarihe bakarsak yaklaşık olarak 2000'li yılların başlarıydı sanırım. 2000 yılların başları ve günlük 18 milyon gibi ziyaretçi alan, günlük 18 milyon gibi ziyaretçi alan bir ağ sıralamasını yükseliyor ve şu anda dünyada en çok girilen 10. ağ sıralaması unvanına sahip. Ve peki Türkiye'de bloggerler bloggerle nasıl tanıştı? Yani blogcular nasıl tanıştı? Yaklaşık olarak 2005-2006 civarında Türkiye'de popüler olmaya başladı. Ve benim de ilk bloggerle tanışmam aslında 2005 yılında oldu ama o zaman sadece bir blog açmıştım. Hiçbir ileriye götürememiştik o blogumu. Fakat 2006 yılında Nuri blogumu açtım. 2006 yılında da yine bir 8-9 yazı yazdıktan sonra 2007'ye kadar site pasif durumdaydı. Daha sonra yaza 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 günümüze kadar geldik diyeceğim. Bu giriş dersimizde sizlere kısaca işte Blogger yeni arayüzü hakkında, işte blog nasıl açılır, blog SEO'ları, eklentileri, daha sonra blog yorum formu özelleştirmesi, 404 sayfaları, blogger yenilikleri, blogger tasarımı, blogger teması gibi konularda giriş yapacağım. Bismillah diyelim. Bundan sonraki derste görüşmek üzere.